Herkese merhaba arkadaşlar. Oyuncaktan Adam kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine teknik bir sette karşınızda olacağız. Muhteşem bir set. Şimdiden söyleyeyim, ben çok heyecanlıyım. Çok güzel bir ürün yapacağız bugün. Ancak hemen videoya geçmeden önce biliyorsunuz bir önceki e, videomuzda vinç ile ilgili bir çekiliş yapacağımızı söylemiştik. Ee, sizler de yorumlarınız ve aboneliklerinizle katılım sağladınız. Çok teşekkür ediyoruz. Onu da kazanan arkadaş belli oldu. Ee, her zamanki gibi videonun içerisinde herhangi bir yerde kazanan ismi söyleyeceğiz. O yüzden videonun tamamını izlemeniz çok önemli. Size çıkıp çıkmadığını öğrenmek için kazanan arkadaşı şimdiden tebrik ediyorum. Ee, yine Türkiye'nin en çok çekiliş yapan kanalı olarak yine bir çekilişimiz var. Evet, inanmayacaksınız ama bu da çekilişle hediye. Delirdik, çıldırdık. Evet, farkındayız ancak bu da çekilişle hediye edilecek. Çekiliş şartları çok basit. Yorum bırakacaksınız, beğeneceksiniz ve abone olacaksınız ve çekilişe katılmış olacaksınız. Şimdiden e, bol şans diliyorum. Umarım gönlünüzce olur her şey deyip hemen bu muhteşem ürüne geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bugün yapacağımız teknik seri gerçekten e, teknik seriler arasında en güzellerinden biri, en büyüklerinden biri. E, altı çarpı altı Volvo mafsallı bir kamyon yapacağız. Bu mafsallı ne demek? Körüklü. Biliyorsunuz büyük otobüslerde ortada bir körük olur ve onun daha rahat dönmesini sağlar. Bunun da bir körüklü kamyon olduğunu söyleyebilirim. O kadar fazla özelliği var ki anlat anlat bitmez. O yüzden e, hemen şunu bir söyleyeyim ilk önce. Bu bir lisanslı ürün yine e, teknik serisinden Lego'nun. E, Volvo'dan lisans alınarak birebir e, gerçek hayatta olan bu körüklü kamyonun aynısını e, Lego olarak yapmışlar. Şöyle arkasından size e, gerçek hayattaki özelliklerinden bahsedeyim. Bu kamyon gerçek hayatta da var olan bir kamyon. Söylediğim gibi altı yüz otuz dokuz beygir gücünde, e, yaklaşık elli beş bin kilo taşıyabiliyor. elli beş ton demektir bu. elli beş ton taşıyabiliyor. Kendisi de kırk üç ton, kırk dört ton bir alet. Bu ürünün en büyük özelliklerinden biri de uzaktan kontrolünün olması. Şöyle arkada uzaktan kontrolün görselleri verilmiş. Biz bunu zaten oynarken e, ürünü yaptıktan sonra oynanış aşamasında size tek tek göstereceğim bunun neyle nasıl kontrol edildiğini, ne hangi parçasının nasıl hareket ettiğini tek tek anlatacağım zaten. Açıkçası ben çok heyecanlıyım. Bir an önce yapmak ve bir an önce oynamak istiyorum. E, muhteşem bir alet. E, yaklaşık büyüklüğü altmış santim civarında olacak. Yani kocaman bir alet olacak. E, Bence lafı fazla uzatmayalım. Zaten teknik tüm detaylarını, tüm özelliklerini oynanış aşamasında göstereceğim için bir an önce kutu açılımına geçelim. Bakalım kutudan neler çıkacak. Hadi bakalım. Evet, artık biliyorsunuz zaten diğer videolarımızdan da koleksiyonluk ürünler olduğu için kutuyu biraz daha az yıpratıyoruz. Hatta hiç yıpratmamaya çalışıyoruz. Şöyle kutuyu o kadar ağır ki anlatamam size. <laughs> İçerisinde motor sistemi de olduğu için içerisinde çok ağır. Yani kutunun içerisinde gördüğünüz gibi legolarımız çıktı. Legoların üzerinde yine numaralar yazıyor. Bu numaraların olması yine yapım aşamasının bir nispeten daha kolay geçeceği anlamına geliyor. Evet, kutunun içinden de ayrı bir kutu çıktı. Bir de böyle bir şey çıktı. Bu da herhalde yani tanıtım broşür tarzında bir şey. Ee, çok da önemli değil bu. Evet, evet bu kutuya da bakalım. Kutunun içerisinden neler çıkacak. Evet. <laughs> Evet, aynı matruşka gibi kutu içerisinden kutu çıkıyor. Yine legolarımız çıktı. Ee, tekerleri görüyorsunuz. Bu da ürünün boyutu hakkında bize bilgi veriyor. altmış santim civarında bir boyu olacak. Yani inanılmaz bir ürün. Bir an önce yapmak istiyorum. Bir an önce sizlerle oynamak istiyorum bunu. Evet, bir kutu daha çıktı. Bu kutu da büyük ihtimal motor kısmı. Motor, yani bu biliyorsunuz uzaktan kontrollü olduğu için bir motor aksamına sahip. Evet, kutumuzu da bunun içerisinden de dediğim gibi motorlar çıktı. Gördüğünüz gibi zaten yapım aşamasında da detaylı olarak göreceksiniz motorları ve oynanış aşamasında da size birebir anlatacağım. İçerisinden dört parça motor aksamı çıktı. Bir ansiklopedi şeklinde kalın bir kılavuzumuz var. Üstünde stickerlarımız var. Tekerlerimiz, altı tane devasa tekerimiz ve yaklaşık yirmi yirmi beş poşette Legomuz çıktı. Artık daha da fazla lafı uzatmayacağım. Hızlıca yapacağım. Siz çok hızlı izleyeceksiniz. Sizin için bu yaklaşık bir buçuk iki dakika gibi bir şey sürecek ama benim için çok uzun bir saatler var önümde. Şunu hızlıca bir yapalım. Sonra da oynanış aşamasında her şeyin en ince ayrıntısına kadar size anlatacağım. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bu arada bir önceki videomuzda yapmış olduğumuz Mobil Winch'in kazananını da açıklıyoruz. Ali Kılıç oldu. Kazanan arkadaşımız, tekrar ediyorum, Ali Kılıç oldu. Kendisini tebrik ediyoruz. Bize iletişim bilgilerini gönderdiği takdirde kendisine ürünü göndereceğiz. Devam ediyoruz. Herkese merhaba. Zorlu bir yapım aşamasından sonra karşınızdayız. Bu sefer yanımda kim var?
Ben varım.
Azra var. Ne haber Azra?
Acıyor gözüm.
Evet. Azra niye yanımızda diye soracak olursanız, çünkü onun iPad'ini kullanacağız. <laughs>
<laughs> Ben de her daim iPad'ıma bakmak istediğim için buradayım.
Evet. Aynen. Şöyle şöyle hop hop yapalım. Tamam. Şimdi e, zorlu bir yapım aşaması diyoruz ama bu sefer sözde değil, gerçekten çok zor bir yapım aşaması geçti. Yaklaşık iki bin üç yüz parça, altı saat gibi bir şey sürdü. iki güne yayıldı. Yani tek günde yapamadım. Çok yoruldum çünkü. iki günde anca yapabildim. Efendim?
Arkadaşlar şimdi biz e, videoda siz görmediniz ama e, biz şura, e, Şu çizgi kısmını iki kere koptu.
Evet.
Pilleri yanlış takmışız, onu düzelttik.
Oo, bir sürü mesele. Yani bunda motor olduğu için e, aksamlar kendi başına hareket etmiyor. O yüzden de e, daha önceki alışık olduğumuz gibi e, bir yerden bir yere götürürken mobilitesi eğer bir kontrol aracıyla yapmıyorsanız çok zor oluyor. O yüzden birkaç kez e, tekrar tekrar deneyim sahibi olmak için biz uğraştık. Evet arkadaşlar, sonuçta bunu bitirdik ve karşınızdayız. Hemen şöyle bir dış görünüşünden bir size anlatayım. Şöyle yakınlaşalım birazcık. Evet, gördüğünüz gibi altı çarpı altı mafsallı, yani körüklü bir e, ağır iş harfiyat kamyonu yaptık. E, bunu yaparken üç tane motor kullandık, bir tane de pil yatağı kullandık. E, yapım aşaması gerçekten e, zorlu ama keyifli, çünkü çok farklı, çok değişik e, teknik aksam yapıyorsunuz ve çok hoşunuza gidiyor. Şöyle dış görünüşüne baktığımız zaman e, birebir Volvo'nun lisansı alınarak Volvo'nun bu kamyonu, körüklü kamyonu aynen yapılmış. Gördüğünüz gibi önde ışıklandırması, aynaları, e, ön taraftaki e, farları, her şeyi birebir aynen kopya şeklinde yapılmış. E, arka kasası yine aynı şekilde e, yapılmış. altmış santim uzunluğunda, yirmi beş santim civarında bir genişliğe sahip, boyu da on beş yirmi santime denk geliyor. Devasa bir ürün. E, bunun e, daha önceki e, teknik videolarda e, incelemesini yaparken biliyorsunuz sağa sola dönmesini, arkaya sağa sola bütün hareket eden aksamlarını gösteriyorduk. Ancak bunda gösteremiyoruz. Neden? Çünkü bunda bir remote kontrol var ve bir cep telefonu veya iPad'e ihtiyacımız var. Bizim elimizde iPad'imiz var. E, biz videodan önce uygulamayı indirdik. E, siz bunu yaptıktan sonra e, sizi e, iPad veya cep telefonuna e, LEGO Technic Control Plus adlı bir uygulama indirmeniz gerekiyor. Onu da indirdiğiniz zaman hangi modeli yaptıysanız onu seçiyorsunuz. Daha sonra Bluetooth bağlantısı ve kısa bir antrenmanla size e, yönlendiriyor.
Aynen. Şöyle.
Evet, orada gördüğünüz gibi kontrol yapıyor. Evet, şöyle bir yaklaş buraya. Ekran karşınıza geliyor seçimleri yaptıktan sonra. Burada diyor ki Bluetooth bağlantını sağla. Burada hemen bunu sağlamak için de burada bir sirenine butonunu basma yapmışlar. Bunu uzun süre bastırdığınız zaman ışık yandığı zaman, evet, e, gel böyle. Evet, o Bluetooth'u algıladığı zaman e, böyle sizi ekranına tekrardan dişlilerini eşleştiriyor.
Yeşil ışık yanıyor olması lazım.
Yani bir e, dengeleme yapacak şimdi kendisi. Evet. Evet, gördüğünüz gibi alet hazırım sinyali veriyor. Evet, yükleme bittikten sonra sizi böyle bir ortama atıyor. Buradan da sesi duyuyorsunuz. Sanki e, kamyon çalışıyormuş gibi ses veriyor şu anda. Uygulamanın kendi sesi bu. Biz şu an bir kısalım bunu.
E, bizi duyun diye. Uygulamanın kendi sesinden aynı aracı kullanıyor gibi ses veriyor ve bu da çok güzel bir hissiyat veriyor. Şimdi kontrol panelini inceleyelim. Burada vitesleri var. Vites atış geçişlerinde de yine aynı sesi veriyor. Kornası var. Kornaya bastığınızda yine uygulamadan ses geliyor. Burada aracı kullanacağınız sağa, sola, arkaya hareket ettireceğiniz panel. Mouse gibi düşünün. Burada e, arka dorsenin inip kalkmasını sağlayan e, panel. Burada da göstergeler. Beygir gücü ve e, kaç kilometre hızla gittiğini gösteriyor. Burada da dört tane şey var. Birincisi balans ayarını yapıyorsunuz. İkincisi otomatik vitese geçiş yapıyorsunuz. Üçüncüsü yük doldurma. Burada da yine efekt veriyor. Sanki e, indirip kaldırdıktan sonra tekrardan yük yüklüyormuşsunuz gibi sesler geliyor. Ses veriyor. O da ayrı bir güzellik. Burada da sizin bu aracı ne kadar kilometre kullandığınız, ne kadar dakika kullandığınız, ne kadar benzin harcadığınız ve kaç metre yukarıda olduğunuzu gösteriyor. Yani yukarıya doğru çıktığınızı gösteren bir ayrı sensör yapmışlar. Evet, gördüğünüz gibi aletimiz bu şekilde. Şimdi biz bu aleti bir kullanalım. Arkadaşlara buradaki e,
Kaldırayım.
Hidrolik sistem.
buradaki hidrolik sistemlerin ne işe yaradığını bir gösterelim.
Yani kaldıracağım.
Evet, kaldır bakalım. Evet arkadaşlar. Kaldır kaldır, iyice kaldır. Evet, bu arkada gördüğünüz, şuraya yaklaşırsan dişlileri de görürsünüz. Yaklaştığımız zaman dişliler yukarı çıkmıyor mu artık?
Aynen çıkmıyor.
Tamam, aşağı doğru indir. Dişlileri görüyorsunuz. Teknik seriden buradan arkadaki bağlanan şuradaki motor bu e, dorseyi yukarı ve aşağıya indirmemizi sağlıyor. Şimdi bir de sağ sol yap. Evet, gördüğünüz gibi biraz yaklaşırsanız yine bu bir mafsallı kamyon, yani körüklü. Burada bir körüğü var. Aslında arkayla ön sadece ve sadece tek bir aksamla birleşiyor. Bu da çok fazla bir dönüş kabiliyeti veriyor. Yani tekerleri aslında dönmüyor. Sadece kafası dönüyor. Bu nedenden dolayı da daha fazla manevra kabiliyetine sahip. Bu gerçek hayatta da böyle. E, kamyonda.
Gerçek ayağı minişle, minikleştirmişler işte.
Gördüm.
Evet, aynen yapmışlar. E, bir de öne ve arkaya gidelim. Hızına bakalım.
Şu an gitmiyor. Neden ben de?
Çünkü otomatik vitestesin. D'ye al.
Doğru. <laughs>
Evet, arkaya ve öne. E, vitesi ikiye at. Daha hızlı gidecek.
Bir atmıyor.
Evet, vitesi ikiye attı şu anda. Daha hızlı hareket ediyor.
Görünür bir şekilde hem de.
Bu vites olayının sebebi de siz yokuş yukarı çıkarken veya yokuş e, zorlayacağı bir e, tümsekten geçerken vitesi bire attığınız zaman daha rahat geçiyor. Alt içinde vites sistemi var. E, dişli sistemini ona göre yapmışlar. Ve bu e, kamyonun en büyük özelliklerinden biri de altı tekeri birden hareket ediyor. Yani altı çeker bir kamyon bu. Evet, bir de korna bas.
Evet, çok da güzel. Evet. Şimdi bir diğer özellik. Biraz geriye getirir misin? Geri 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 geri.
Arkadaşlar dikkat ettiniz mi? Bip bip çıkıyor, bip bip çıkıyor geri getirirken.
Ver, ver bana. Evet, şimdi ben bir size bir şey göstereceğim. Kutuyu yırttık.
<laughs>
Evet, şimdi size öne doğru çevireyim.
Geri.
Kontrol çok kolay, onu söyleyeyim.
Hayır değil arkadaşlar.
Heh. Evet. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bu canavarın içinde ne var biliyor musunuz? altı silindirli V G T bir motor var. altı yüz otuz dokuz beygir. Buna nasıl ulaşıyoruz? Şurada hemen bir kilit sistemi var. Bunu çıkartıyorsunuz ve siz gördüğünüz gibi alttaki motora ulaşıyoruz.
Ben de bakacağım.
Mükemmel bir sistem yapmış adamlar. Ee, motora da ulaşabiliyorsunuz. Motorun içerisinde farları var, şeyleri var. Yani motor iç aksamını da çok ayrıntılı yapmışlar. Yani bütün, e, yapabilecek en ayrıntısına kadar koymuşlar. Görüyorsunuz fanı bile var yani.
Bana bile mi var bakayım?
Adamlar fanını yapmışlar buraya. Evet, burada gördüğünüz de hareket ettireyim. Motor hareket ediyor, görüyor musunuz?
Ana ne güzel.
Görüyor musunuz motorun hareketini? Mükemmel. Sonra tekrardan kapatıp kilit sistemimizde tekrardan kilitlediğiniz zaman herhangi bir açılma olmuyor. Evet, mükemmel bir ürün. Yani, e, he?
Sesini kıssana şimdi. Motor sesini kıssana.
Evet, biraz motorumuzun sesini kısalım. Tabii, e, altı yüz otuz dokuz beygir altı silindirli bir dizel olduğu için ses de çıkıyor, canavar olduğu için. iki bin üç yüz parça iki bin beş yüz lira civarında ve çekilişte hediye. Yapmanız gereken tek şey katılmak. Ee, başka bir şey söyleyecek miyiz? Bu kadar ürün herhalde.
Gene ben seçtim, gene ben seçtim.
Evet, yine bu ürünü seçen eşim, yine ona çok teşekkür ediyoruz. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Azra, ne yapmayı unutmayacaklar?
Ay.
Abone olup beğenmeyi unutmayacaklar. Daha sen şimdiden unuttun. Evet arkadaşlar, abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki teknik sette görüşmek üzere.